Kareköklü bir sayıyı a çarpı kök b şeklinde yazmak. Örnek on üç. Karekök elli altı irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Bunu şöyle yazacağız. elli altıyı en küçük asal sayıya bölmeye başlıyorum. ikiye böldüm yirmi sekiz, ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Şimdi buradaki şu iki kök dışına çıkar. iki çarpı yedi de iki çarpı yedi eşittir on dört. Bu da kök içinde kalır. Şu şekilde. Öyleyse şöyle yazıyorum. Kök, kök içinde elli altı. O da eşittir. Kök dışına iki çıkıyor. Bir tane iki. Şuraya yazıyorum. Bir tane iki kök dışına çıkıyor. Kök içerisinde iki çarpı yedi. on dört. O da eşittir. iki kök içinde on dört. iki çarpı kök içerisinde on dördü Adana'da işaretliyorum. Şimdi bunu yaparken ne yapıyoruz? Asal çarpanlarını ayırdık. Aynı çarpanlardan iki tanesini gruplandırıyorum. Bu iki tanesi kök dışına çıkıyor. iki ve yedi aynı çarpan olmadığı için bunları çarpıyorum. Kök içinde bırakıyorum. Örnek on dokuza bakalım. Kök içerisinde yüz otuz beş irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Şimdi yine yüz otuz beşi yazıyorum. En küçük asal sayıya böleceğim. üçe bölünür mü? Bölünür. dört defa var. on üçte üç, dört defa var. on iki yapar. on beşte üç, beş defa var. üçe bölünür mü? Evet. on beş. üçe bölünür mü? Evet. beş. beşe bölünür mü? bir. Şimdi buradaki üç bir tanesi kök dışı. üç çarpı beş on beş, bu da kök içi. Öyleyse şöyle yazıyorum. Karekök içerisinde yüz otuz beş eşittir kök dışında üç, kök içinde on beş. üç çarpı kök içerisinde on beşi işaretliyorum. Örnek on dört. Karekök altmış beş ve altmış üç irrasyonel sayısı a çarpı kök beş şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Şimdi altmış üçü asal çarpanlarına ayırıyorum. üçe bölünürse yirmi bir. üçe bölünürse yedi, yediye bölünürse bir. Şimdi şuradaki üç kök dışıdır. yedi ise kök içidir. Hemen yazıyorum. Kök içinde altmış üç eşittir. Kök dışı üç çarpı kök içi yedi. üç çarpı kök yediyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek yirmi.
Kök içinde yüz yirmi irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Kök içerisinde yüz yirmi eşittir diyorum buraya. Yine yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayıracağım. ikiye böldüm altmış. ikiye böldüm otuz. Bu kök dışına iki olarak çıkar. Kök dışı. ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Şöyle baktığımız zaman şu üçü aynı çarpan değil. iki kere üç altı, altı beş otuz. Bu da kök içinde kalır. Öyleyse kök dışı iki, kök içi de otuz. iki çarpı kök içinde otuz ve Adana'yı işaretliyorum. Bunu başka nasıl yapmıştık? Şu şekilde belirtmiştik. Örnek on beş için kök içinde seksen dört irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Şimdi bu çarpanlarından bir tanesini şöyle alıyorum, seksen dördü. Bir tanesi tam kare olacak. Birisi de kök içinde kalacak. Şimdi dört ile çarparsam yirmi bir yapar bu. dört kere bir, dört, dört kere iki, sekiz. Öyleyse şu dört olacak. Burası da yirmi bir olacak. yirmi bir kök içinde kalacak. dört kök dışına iki olarak çıkar. yirmi biri kök içinde yazıyorum. iki çarpı kök içinde yirmi bir. iki çarpı kök içinde yirmi bir Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek yirmi bir. Karekök iki yüz irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Şimdi kök içerisinde iki yüz. Burayı yüz çarpı kök içerisinde iki şeklinde yazarım. yüzü de on olarak çıkarırım. iki kök içinde kalır. on çarpı kök ikiyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek on altı. Karekök yetmiş beş irrasyonel sayısı a çarpı kök beş şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Yine kök içerisinde yetmiş beşi yazdım. yetmiş beşin çarpanlarından bir tanesi tam kare olacak. Bu yirmi beştir. yirmi beş ile üçü çarparsam üç kök içinde kalır ve yetmiş beş yapar bu. yirmi beş beş olarak çıkar. Kök içinde üç kalır. beş çarpı kök üçü Adana'da işaretliyorum. Örnek yirmi iki, iki yüz kırk irrasyonel sayısı a çarpı kök beş şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur diyor. iki yüz kırkı kök içinde yazdım. Bunu şöyle dört çarpı altmış şeklinde yazarım. Hatta on altı çarpı otuz şeklinde yazarım. Burası on altı, burası otuz.
Yok. on altı çarpı yirmi şeklinde yazarım. Ne olur orası? on beş şeklinde yazarım. Hatta şöyle yazayım önce. Burada hata yapmayalım. Şimdi dört çarpı altmış şeklinde yazdım. altmışı da dört çarpı dört çarpı on beş şeklinde yazarım. O zaman burayı on altı çarpı on beş şeklinde yazarım. Evet, burayı on altı, burasında on beş yazıyorum. on altı dört olarak çıkar. dört çarpı kök içerisinde on beş. dört çarpı kök içerisinde on beşi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on yedi. yüz sekiz. Kök içinde yüz sekiz irrasyonel sayısı a çarpı kök b şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Kök içinde yüz sekizi yazıyorum. Tam kare çarpanlarından birisi otuz altı olur bunun. Bir tanesi de üç olur. üç ile otuz altıyı çarparsam yüz sekiz yapar. otuz altı kök dışına altı olarak çıkar. Kök üçte kalır. altı kök üçü Bursa'da işaretliyorum. Kök içerisinde yüz seksen. Yine bunu da kök içerisinde otuz altı, kök içerisinde beş şeklinde yazarım. beş ile otuz altıyı çarparsam yüz seksen. altı çarpı kök beş yapar. altı çarpı kök beşi de Bursa'da işaretliyorum. Örnek on sekiz. Kök içerisinde yüz yirmi beş irrasyonel sayısı a çarpı kök beş şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Kök içerisinde yüz yirmi beş tam kare olacak çarpanlardan bir tanesi yirmi beş olur. Diğeri de beş olur. yirmi beş beş olarak çıkar. Kök içinde beş kalır. beş çarpı kök beşi Adana'da işaretliyorum. Örnek yirmi dört. Kök içinde yüz elli irrasyonel sayısı a çarpı kök beş şeklinde yazılırsa aşağıdaki seçeneklerin hangisine eşit olur? Kök içinde yüz elli, yine bir tanesi yirmi beş olur. Kök içindeki de altı olur. Dikkat edin, burada altı var kök içinde. Öyleyse çarpanlarından bir tanesi altıdır. Mesela örnek on sekize bakarsak kök içerisinde beş var. yüz yirmi beşi beşe bölersem yirmi beş yapar diğer çarpanı bulmak için. Burada da yüz elliyi altıya bölersem yirmi beş yapar. yirmi beş beş olarak çıkar. altı da kök içinde kalır. beş kök altı, beş kök altıyı Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, bir irrasyonel sayıyı a çarpı kök beş şeklinde yazmanın yollarını anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.